Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimine savcıyla ben uğraşacağım ya. Alo. İn aşağı.
Sen beni kendine rakip görme. Ben o kadar küçük oynamam. Herkes duracağı yeri, karşısındakinin kim olduğunu bilsin. İyi de her yer meydan. Hadi bakalım hepinize hodri meydan.
Herkes haddini bilecek ulan!
Servetimi döker makine getiririm Sivas'a. Kanıma girmeyin, delirtmeyin beni. Oyuncaklarınızdan soğudurum sizi, akıllı olun bak. Şaka şaka, Allah kaza bela vermesin, dikkat edin.
Alayınız bela alsanız ne olur be! Topunuz elli gram etmezsiniz. Beni tanıyor musun? Mesleğim marangozluk. Senin gibi çok kereste geldi geçti elimden.
Asıl engel sana geçit vermeyen, seni umursamayan, seni yutan hayattır asıl engel.
Kim beddua etmişse sağlam Müslümanmış. Helal olsun. Oturup yıkılışımı izliyorum.
Yıkıldı duygularım oy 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 oy. Kayboldum ey umut.
Donla kovalıyor ya. Delidir, yakalayın. Deli. <laughs>
Cehennemin dibine gitsen bulmazsan namussuzum seni. Şimdi bekle beni. Bekle şimdi görürsün.
Erkek sen gelsene ulan. Çekiniyorsun benden değil mi? <laughs>
Maşallah ablam, darbeli darbeli matkap gibisin kız.
Bıcı bıcı yaparım, dalinde mis gibi kokarım.
Konser yapmaya mı geldi, keyif yapmaya mı belli değil.
Ona ne benim keyif banyomdan? Trendine dip boyası attırdı. Aa! Düzgün kullansana şunu, ebesini ehliyet kursuna yazdırdı. Şimdi size asi balerin atlayışını yapacağım.